Dostlar, üçüncü bölümden herkese merhabalar. üçüncü bölümü böyle güzel bir manzarada açmak istedim. Ee, gerçekten göze hitap eden, e, tatmin edici, güzel manzaralara sahip oyun. Bu da onlardan biri diye düşünüyorum. Ben main questlere devam ediyorum. E, level kasmaya devam ediyorum. Oyun gerçekten e, casual bir oyuncu olarak özellikle içine çekiyor. E, öyle bir rushlama derdiniz falan olmasın bence. Tadını çıkartın. Görevlerin keyfine varın yani. Çünkü görevler de keyifli. Şuradan mesela süzülerek gidelim şimdi sıradaki quest'imize kadar. Bu bile çok keyifli. Oyunu güzel yapmışlar. Ee, tabii belli başlı noktalarda gelişmesi gerekiyor. Pay to win olduğu gerçeği ne yazık ki e, var. Ama casual oyuncu için, bizim gibi oyuncular için e, bunun da bir önemi yok. Sonuçta e, evet, daha fazla zaman ayıracağız ama biz de bu içeriklere ulaşabiliyor olacağız. E, anın tadını çıkartmak bence daha güzel olacak. Ben görevlere devam ediyorum. Üçüncü bölümde sizlerleyim. İyi seyirler. Dostlar, e, ilk aksesuarımızla craftlıyoruz. E, Accessories Crafting'e geldik. Marianne N P C'sinde.
I can tell you have a good taste for my wares.
E, burada kolye, bileklik, yüzük, kemer e, gibi çeşitli seçenekler arasından bize en uygun olanına karar verip craftlayacağız. E, şu anda efsunlarla, yani ben bunlara efsun diyorum ama özelliklerle ilgili açıkçası e, çok bir bilgim yok. O sebeple bana şu an mantıklı gelen Max Health, Ma-, e, Mana Regen, Stun Resistance, hmm, Health Regen. E, Health Regen yeterince aldığımızı düşünüyorum. E, mana sıkıntısı da şu ana kadar yaşamadım. O yüzden Max Health, Max Mana, Mana Regen. Hmm. Mana Regen'imizi düşürüyor ama Max Health ve maksimum manamızı arttırıyor. Critic Hit Chance, Health Regen. Crit, hmm. Evet. Bu güzel gibi geldi bana. Ben Ring of Impact alacağım. Craftlayacağım. Yine de bir bakalım. Tamam. Ee, ben Ring of Impact craftlıyorum. İlk aksesuarımızı da böylece craftlamış olduk.
A good
Gelişmeye devam ediyoruz. Dostlar, şimdi bu bölgeye geldim. Starlight Observatory Ruins diye. Ee, map'i yavaş yavaş açıyoruz. Bayağı da geniş de bir map'i var. Ee, bayağı keyifli olacak. Şimdi burada bir N P C bizimle kontrak, contract imzalamak istiyor. Ee, kendisi bize görev verecek. Ben şu görevi almak istiyorum.
sekiz tane Goblin Fighter, Strongarm ve Stone Thrower kesmemiz gerekiyor. Toplam sekiz mi yoksa, e, sekizer tane mi bilmiyorum. Başka kontrakt alabiliyor muyuz ona bakalım. E, şu anda bir tane kabul edilmiş, e, dört tane alabiliyoruz sanırım. O zaman, e, şunu da alalım. Bakalım oraya gittiğini, evet. E, low quality slingshot, şunu da alalım ve bunu da alalım. dört tane kontraktımızla, e, goblinlerin olduğu yere doğru gidiyoruz şimdi. Goblinler aşağıda gördüğünüz gibi zaten üstünde, e, sarıyla işaretlendiler. Şimdi sizinle beraber bir iki tane, e, goblin keselim. Ondan sonra ben kayıttan çıkıp kesmeye devam edeceğim. Şöyle kesiyoruz. Onu da göstereyim size. Şimdi mage olarak, e, birazcık skill kesledikten sonra, e, meleğe geçiyorum. Ve böyle de noktalandırmış oluyorum. E, bir tane parşömen düştü. Bir de şu turuncu isimlilerden keselim. Bu benim için daha zor bir mob olduğunu ifade ediyor.
One of the monument stones.
Ama tabii ki benim için zor diye bir şey yok. <laughs>
Chosen by that stone.
D P S'i oldukça yüksek mage'in. Ee, gördüğünüz gibi mob kesmekte zorlanmıyor. Gayet keyifli, gayet güzel. Ee, zorlandığım durumlarda da, e, zorlandığım durumlarda da kusura bakmayın şey yapamadım. Konuşamadım bir yandan D P S yaparken. Ee, melee ile tamamlıyorum. Kılıç kalkanla yani. Bu şekilde, e, aldığım kontraktları tamamlayacağım. Sonrasında görüşürüz. Şimdi goblinleri keserken hasarımın biraz yetersiz kaldığını fark ettim. Skill'imi uplamak istiyorum. Ee, bu Serial Firebomb skill'ini ben kullanacağım. Bunda neredeyse emin gibiyim. Ee, o yüzden ben bunu level'lıyorum. En azından bir beş level'a getirelim. Ee, bu skill book'ları Battle Pass'ten alıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Ee, ücretli sürümünde tabii ki daha fazla, yanlış bilmiyorsam. Evet, skill'imizi beş level'a getirdik. Şimdilik bir kalsın. Ee, belki başka skill'leri uplamamız da mantıklı olabilir. Ee, tam olarak emin olamadığım için. Ee, Battle Pass'ten bu arada göstereyim. Skill book'lar, e, Battle Pass'te nerede derseniz şuralarda bu skill book'lar mevcut. E, tabii premium sürümünde, free sürümde de mevcut ama işte daha fazla olmasını istiyorsanız, e, Battlepas almanız gerekiyor. Battle Pass'in de ücreti bu arada on dolar, yani yaklaşık üç yüz elli lira gibi bir şey aşağı yukarı denk geliyor. Bunu da böyle bilgilendirmiş olayım.
Stones.
Evet, aldığımız kontratları bitirdik. E, tekrardan aynı N P C'ye geldik.
Find a corpse.
Gördüğünüz gibi Accepted Contracts bölümü boş. Ee, şimdi diğer kontratları alacağız. dört tane almıştık. dört tane de kalmıştı. Kalanları da aldım. Hepsi Accepted Contracts bölümüne geldi. Şimdi bu görevlerle uğraşacağız. Bizden, ee, mesela bakalım ne istiyor. Şurada örnek veriyorum. Goblinlerle ilgili Ruby ile konuş diyor.
Brother, there's going. Oh, I heard I stop.
Konuşalım.
Thank you, really?
Kendisi de bir goblinmiş bu arada. E, Dangerous Goblins diyor. Şurada, e, yeniden bir waypoint'i aktif etme göreviymiş. Bu waypoint'ler arasında, e, haritada ışınlanabiliyoruz. E, yanlış bilmiyorsam otuz level'dan sonra ücretli, otuz level'a kadar ücretsiz.
Long ago, the mages of Venelux built an observatory to watch the stars in the sky.
Dolayısıyla biz şu anda, e, ücretsiz olarak faydalanabiliyoruz bu hizmetten.
But the Archeum destroyed the tower, leaving it in ruins. It is now being used as a base for those adventuring in the Estella Fields, Carmine Forest, and the Nesting Grounds.
Çok güzel bir animasyonu var ışınlanmanın. E, loading screen'e vesaire girmiyor. Doğrudan ışınlanıyorsunuz dört beş saniye içerisinde. Keyifli, güzel yapılmış. Gerçekten düşünülmüş.
At the request of Castleton Contract Manager Nas, you met with Elia, contract manager at the Starlight Observatory ruins.
E, iki tane görevimiz kaldı. Bu iki tanesi de ne diyor? Complete the Ursula Fields Contract.
She said that she could use some help and suggested that you take on a contract.
Complete the Ursula Fields Contract from.
Adventurers who challenge themselves shine.
Ee, anlamaya çalışıyorum şu anda.
What you
Normalde harita üzerinde de, e, gösterilir aslında görevler ama acaba şu, e, büyük ihtimal şu yuvarlaklara gitmemiz gerekiyor. Ursula Fields. Ka-, Evet, zaten o oradaymış. Defeat the Goblin Shaman. Tamam, Goblin Shaman kesmemizi istiyor. İnelim aşağıya hemen. Goblin Shaman'dan şu alttaki görevden başlayalım yapmaya. Ee, bir tane Goblin Shaman'ı birlikte keselim. Ondan sonra ben diğer görevi de tamamlayıp geliyor olacağım. Goblin Shaman arıyorum. Goblin Shaman, Goblin Shaman. Ee, Goblin Shaman göremedim şu an. Şunlardan bir tane keselim. Üstünde işaret var, kesmemizi istiyor gibi. Kestik. Bununla ilgili bir şeyimiz, e, olmadı. Ursula Clan. Şöyle bir toplayalım. E, Mage'in böyle bir güzelliği de var. Toplu kesebiliyoruz. Tabii şu anda daha çok fazla alan skillimiz olmamasına rağmen mesela, e, birkaç tane alan skillimiz var. Bu da bize yetiyor. Mesela bu şekilde, e, range açabiliyoruz aramızda. E, çok fazla mage skillimiz kalmadığı zaman da, cooldown'a girdiği zaman da, e, aslında tam olarak planladığım gibi melee'ye geçip, e, yakın dövüşle kalan canlarını bitirebiliyoruz mobların. Bunlarla ilgili bir görev değil sanırım. Ee, üzerlerindeki işaret bizi birazcık aldattı. Ben görevleri anlamaya çalışayım arkadaşlar. Kontratları verirken tekrardan görüşeceğiz.
Goblin Şaman'ı buldum. Şu anda burada e, yok ediyoruz. Görevimiz sayılacaktır. İlk ben vurdum. Evet. Goblin Şaman'ı tamamladık. Şimdi Goblin Fighter kesmemizi istiyor. Goblin Fighter'lar burada. E, canımız biraz azaldı. Daha temkinli oynamam gerekiyor. Goblin Fighter'ları hemen bu şekilde e, dört oldu. dört tane daha kaldı. Çok fazla Goblin çeşidi var. Aradığımız çeşidi bulmak birazcık zor olabiliyor zaman zaman. Bir Goblin Fighter'ı daha yanımızda bir tane Goblin varmış. Şöyle uzaklaşalım hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, bence Battle Mage'imiz çalışacak. Tamam, ben görevleri tamamlıyorum. üç tane daha Goblin Fighter, bir tane Goblin Stone Thrower. Hatta hemen keselim, önümüzdeymiş gördüğünüz gibi. E, bunları keseceğiz. Ve ondan sonra teslim ederken tekrar görüşüyor olacağız. Hemen şunu kesiyorum.
You delivered the contract scroll to Keela, contract manager of the Starlight Observatory Ruin.
Tamamdır. Level atladık bu arada. E, kontratları teslim ederken görüşürüz. Arkadaşlar görevlerin e, nereden yapıldığını, nasıl yapıldığını falan anlamayabiliyoruz. Zaman zaman ben e, yaşıyorum bunu. Belki siz de yaşayabilirsiniz. E, bu durumda haritadaki, şöyle göstereyim. Haritada e, baloncuklar veya şu şekilde pusuladaki e, yani minimap'ten de işaretleri takip edebilirsiniz. Mesela benden şu anda ne istiyor? Investigate the mana recording vesaire vesaire diye devam eden bir görev var. Bu sarı bir e, beşgenle burada sembolize edilmiş. Hemen sarı beşgeni minimap'te buldum ve o tarafa doğru yöneldim. Gördüğünüz gibi bu görevi de tamamlamış olduk. Şimdi teslim etmemizi istiyor. Teslim etmeye de gidelim. Oranın girişini de zaten e, belki bulamayanlarınız olabilir. Orayı da göstermiş olalım. Goblinlerle işimiz e, bir süreliğine bitmiş olabilir. Gidelim görelim bakalım. Buradaki kapıdan geçiyoruz. Yukarı çıkmak için. Buradan yolu da takip edebilirsiniz. Şöyle e, aksiyonlu bir şekilde gideceğim derseniz e, bu da daha keyifli bence. Böyle F tuşuna basarak böyle tırmana, tırmanabiliyoruz ve geldik gördüğünüz gibi, ama aynı şekilde yolu takip ederek de gelebiliyorsunuz zaten. Şimdi e, bize kontratları veren N P C'mizle tekrar konuşacağız.
Contract already.
Complete diyelim.
Don't forget.
Yaptık diyelim hepsini. Tamamdır. E, kontrat kalmadı hiç. Aa, refresh dedik, geldi geri.
You can refresh the list after you sign one or more contract above. Ee, buradan materyal kasmak için acaba refreshleme hakkımız mı var? Ya da ben şu anda e, sınırlı bir şey mi yaptım bilmiyorum. Kontratları buradan refreshledik. Ben bunları bir kez daha yapacağım. Çünkü e, verdiği ödüller gayet güzel. Hem tecrübe hem e, Solent hem e, aşağısında verdiği craft ödülleri gayet güzel. Ben bunları bir kez daha yapacağım. Sonrasında devam ediyor olacağız. Dostlar, e, kontratları bitirdim. Şimdi e, town'umuza döndüm. Ana şehrimize. Burada kontrat coin merchant diye bir şey var. E, kontrat coinlerle, kontratları bitirdiğimizde kazandığımız coinlerle bu dükkandan alışveriş yapabiliyoruz. Tabi e, sadece kontrat coin değil, bazı gereklilikler var. Level gerekliliği veya günlük limit gibi. Örnek veriyorum, bundan günde sekiz tane alabiliyormuşum gibi. E, böyle de bir durum var. Hemen öğrendiğimde paylaşmak istedim. Devam ediyoruz. E, arkadaşlar biliyorum bazılarınız Amitoi House bu görevde takılmıştır. Ara, arıyorsunuz ve bulamıyorsunuz büyük ihtimal. Çünkü ben uzun süre aradım. Sonra fark ettim ki e, Amitoi'miz bizim burada. Sadece yapmamız <laughs> gereken buna basmak ve e, bu bizi Amitoi House'a teleport ediyor. Evet, şu anda Amitoi House'dayız gördüğünüz gibi. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Devam ediyoruz. Dostlar şimdi e, on altı, on yedi level özür dilerim, e, oldum. Fire, Fireball Barrage isminde yeni bir e, skillimiz geldi. Kaç level'a geldiğini inanın hatırlamıyorum. on altı level olması gerekiyor. Ben e, bunu da denedim. Hoşuma gitti. Bu kullanılacak bir skill. E, ben bunu da uplıyorum. Bunu da bir beş level yapalım. Belli bir miktar e, skill book'umuzu da buraya harcayalım. Bunlar bizim görevlerimizi rahat yapmamızı sağlayacak. Rahat ilerlememizi sağlayacak. Skill book bir şekilde ulaşılır. O yüzden e, çok da önemli değil açıkçası. Yanlış yapmak gibi bir durum yok. Zaten swap e, atabiliyoruz. O yüzden Fireball Barrage skill'imi de beş level yaptım. Pasif skill'lerimiz var. Bunları da tabi aslında uplamamız gerekiyor. Ve belli bir seviyeden sonra da yanlış bilmiyorsam skill book'un istediği quality, mesela quality skill book'tan farklı bir skill book'a dönüşecek. Aa, bakın aslında şöyle bir şey de var. Aktif ve pasif skill'lerin, ee, bu arada bir şey bize vuruyor. Şunu bir ortadan kaldıralım. Aktif ve pasif skill'leri yükselttiğimiz skill book'lar da farklı. O yüzden pasif skill'lerimizi yükseltmekten de çekinmeyebiliriz aslında baktığınızda. Pardon. Pasif skill'lerin ama üstünü bir okumam gerekiyor açıkçası. Tam olarak e, hangisi ne işe yarıyor emin değilim. Bunlara daha sonra bakıyor oluruz. Bu bilgiyi de size paylaşmak istedim. Devam ediyoruz.
Dostlar, üçüncü bölümümüzün de burada sonuna gelelim. üçüncü bölümümüzün e, kapanışında on yedi level olarak yapıyor olalım. E, az önceki paylaştığım görevle ilgili bilgiyi derhal sizinle buluşturmak istiyorum. E, oyuna ana görevleri ağırlık vererek devam ediyoruz. Oyun gayet keyifli. Bakalım bizi neler bekliyor. E, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.